Evet. Şimdi ben Macaristan'dan döndükten sonra acaba başka milletten bu kadar önemli şahıs var mı Türkiye'ye darda kalınca, zorda kalınca, işkenceye uğrayınca gelen başka ülkelerden insanlar var mı diye araştırmaya başladım. Büyükelçiliklerimize, başkonsolosluklarımıza bir genelge yaptık. Oradan bilgiler yağdı. Ruslar var, Alman profesörler var. Aklınıza gelmeyecek ülkelerden gelenler var. İsveç Kralı Demirbaş Şar var. Cezayir'deki Abdülkadir var, Emir Abdülkadir var. Tamil gerillaları var. Hiç duymamışsınızdır mesela. Dünyanın bin bir yerinden gelen böyle büyük şahıslar. Bunları tespit ettik ve bunu bir sergi haline getirdik. 2006 yılında Dışişleri Bakanlığı'nda bunun sergisini yaptık. 62 pano. Türkçe, İngilizce. Çok büyük ilgi gördü. Bu sergimiz çeşitli ülkelere gitti. Rusya'ya gitti. St. Petersburg'da, Moskova'da sergilendi. Macaristan'da, Pécs'te, Budapeşte'de, Zigetvar'da sergilendi. Viyana'da sergilendi. Berlin'de sergilendi. Estonya'da, İspanya'da sergilendi. Amerika'ya gitti. Memphis Festivali'nde sergilendi filan. Onun üzerine bir filmini yapalım dedi. Bu teklif rahmetli Mehmet Ali sergi bu kadar dikkat çekince bir filmini yapalım dedi Mehmet Ali Birand. 5 tane belgesel yapmaya karar verdik. Macarlar birincisi elbette. Polonyalılar, Ruslar, Yahudiler ve Alman profesörler. Başbakanlığa gittik finansman destek almak için. İbrahim Kalın o vakit Başbakanlık müsteşarıydı. O iki tane, üç tane daha yapın dedi. Suriyelileri, Afganları ve Kürtleri, Saddam'dan kaçan Kürtleri yapın dedi. Dolayısıyla 8 tane belgesel yaptık. Bu belgeseller orijinal İngilizce belgeseller. Çünkü dışarıya anlatmak için. Bu belgesellerde de çeşitli yerlerde gösterdim ben. Türkçeleri de yapıldı. Ama benim esas amacım bunun bir müzesini kurmak. Yani 2006 yılından beri ben bu müze için çalışıyorum. Görüşmediğim kimse kalmadı. İş adamları, devlet büyükleri, belediye başkanları.
Neticede zannediyorum önümüzdeki dönemde İzmir'de burayı müzeyi açabileceğiz. Çünkü İzmir'de bina tahsis etti belediye. O bina üzerine çalışmaya başlıyoruz yakında. Araya seçim, mali seçimler girdi. Onun için şimdi biraz durduk. Ama seçimlerden sonra zannediyorum 1-2 sene içinde bu sergi müzeyi açacağız. Bu müze de biz anlatmıyoruz. Bizi yabancılar anlatıyor. Nasıl gelmişler, nasıl kucaklaşmışlar, kucaklanmışlar Türkler tarafından, nasıl burada rahat yaşamışlar. Bir kısmı bizden birisi olmuş, bir kısmı çoğu dönmüş, memleketlerine dönememiş, başka yerlere gitmiş, sonra memleketlerine dönmüş. Yani bu müze bir arı kovanı gibi çalışacak bir müze olacak. Yani statik değil, çok dinamik bir müze olacak. Bunların ölüm yıl dönümleri, doğum yıl dönümleri, devrim yaptıkları dönemler, yaptıkları eserleri, Türkiye hakkında bunlar yazı yazıyorlar. Mesela 1917 Rus ihtilali sırasında kaçan gelen Beyaz Rus ordusu var. Asilzadeler var. Bunlar Türkiye'den ayrılırken bir kitap yazıyorlar. Spasiba Konstantinopl adı kitabın. Teşekkürler İstanbul. Kitap Fransızca, İngilizce ve Rusça. Bu kitabın bir örneği Doğuş Salt Kütüphanesi'nde var. Oradan buldum ben. O kitapta diyor ki, bu Türkleri diyor biz tanımamışız diyor. Bunlar diyor aslan yüreklilermiş diyor. Bize diyor kardeş kelimesini öğrettiler diyor. Bunu bizi söylemiyoruz. Koşut Lajos Kütahya'da gramer kitabı yazıyor. Kitap yazmıyor aslında, Türkçe öğrenmeye çalışıyor. Sene 1849. Türkçe çalışırken ders alıyor, yazıyor. O tarihlerde biz Arap harfleriyle sağdan soldan sağa değil, sağdan sola yazıyoruz. Bu Latin harflerini kullanıyor. Latin harfleriyle bir alfabe hazırlıyor. İlk alfabe belki Latin harfleriyle. Sene 1848. O anılarını Koşut Lajos anılarını yazdı. Bu anıları Oxford Üniversitesi'nde basıldı. O anılarda Türkiye'den bahsediyor. Diyor ki bu Türklerin diyor muhakkak diyor Avrupa'da yeri olması lazım diyor. Yani düşünebiliyor musunuz? O tarihlerde Türkiye için yerinin Avrupa olduğunu söyleyen bir Macar. Bunun gibi Çok değerli ifadeler var. Türkiye'yi tanıtıcı ifadeler var. Türk insanının ne kadar hoşgörülü, ne kadar mazlumun yanında olan, fedakarlık yapan bir millet olduğunu biz söylesek hamaset olur bu. Bunu yabancılar söylüyor. Türkiye üzerine çalışmaları var. Türkiye hakkında yaptığı araştırmalar var. Gittikten sonra yaptıkları var. Dolayısıyla bu müze bir dinamik bir müze olacak. Her dönem, her hafta, her ay bir konferans, bir çalıştay, bir sergi düzenlenecek.